Savaş döneminde halk devlet içindir. Mesela Kurtuluş Savaşı'nda bunu gördük. 15 Temmuz'da da gördük bence. Bu refleks var yani. Halkın orduda savaş anında ya da bütün toplumu bir tehlike içerisinde iken halk orduya dönüşüyor. Yani içsel olarak da bunu yapıyor. Refleks olarak da bunu yapıyor. Kökler oradan geliyor. Dolayısıyla bu aslında Türk toplumunun bazında bakıldığında tam da o karakterin babası, yani dede olan kişi de özdeşleşiyor. Otoriter, dediğim dedik, gelenekçi, gelenekten gelene sadık, sorgulama hakkı yok. Çocuğuna hiçbir şey sorgulama hakkı vermiyor. Çocuk böyle bir karaktere sahip değil. İstemiyor aslında öyle bir iktidarı, ağa olmayı ya da ne bileyim işte çiftliği yönetmeyi, o çiftliği yönetmek için insanları çalıştırmayı falan. O daha eşitlikçi, daha halk için var olan bir yapı peşinde. Fikirleri sahip oldukları şeylerden daha değerli ana karakterimizin. Ama bunun için bedel ödüyor. Aslında ölen ve dolayısıyla ortadan kalkan kişi o. Ama tabii ki babası çok büyük acılar çekiyor. Sonuçta onun çocuğu ve çocuğunu yitiriyor. O fikirlerin şeyi nedeniyle, o sorgulanamaz fikirleri nedeniyle. Ve bunu kıran kişi de torun. Torunu seviyor. Toruna kitap alıyor. Torunu için bir şeyler yapıyor. Hatta oğlunun kitap okuması onu rahatsız ederken torununa kendisi kitap alıyor, götürüyor falan. Burada şunu da görüyoruz. Yani bir erkek hayatında sahip olduğu başarıları çocuğuna aktarmak güdüsü ve içgüdüsüne sahiptir ve bu eğilimdedir. Dolayısıyla orada diğer oğlu zaten bunun için çok uygun bir kişi değil. Biraz zeka geriliği gibi bir şey var. Gelişimsel bir problem var. Ona bırakma şansı zaten yok. Tek aday bu oğlu. Ve o oğlu da bunu reddedince hayatında sahip olduğu hiçbir şeyin bir anlamı olmuyor gibi geliyor. Onu oğluna devredemeyince o sürekliliği sağlayamıyor ve bu onu öfkelendiriyor. Fakat buna rağmen bir çocuğu, eğer o sahip olduğu çocuğu ölecek olursa da hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Bu tabii çok duygusal sahnelere sebep oluyor. Ve küçük çocuk da burada en çok şeyi yitirmiş olan kişi küçük çocuk oluyor. Annesini doğumda kaybediyor. Babasını küçük bir yaştayken kaybediyor. Ve bir küçük çocuk da ne yapıyor? Kendi hayatı onun için çok büyük zorluklar içerdiği için hayal dünyasında yaşıyor. Yani dünya çok zor. Annesini çok erken kaybetmiş, babası birkaç yıl hapise düşmüş, çok zorluklar yaşamış, annesiz büyümüş tek başına. Kökenlerinin farkında değil, daha yeni babaannesini tanıyor. O yaşa kadar ve sonrasında da kendi iç dünyasında yarattığı hikayeleri gerçekle başa çıkamadığı yerde onları kullanıyor. Zaten oradaki karakter de yönetmenin kendi hikayesiyle ilgili. Yönetmen biraz kendisini o çocuk üzerinden bize aktarıyor gibi geldi bana.